Basketbol Süper Ligi'nin güçlü ekiplerinden Pınar Karşıyaka ile deplasmanda karşılaşan Lokman Hekim Fethiye Belediyespor sahadan doksan iki elli beş mağlup ayrıldı. Mustafa Kemal Atatürk Salonu'nda oynanan karşılaşmayı başhakem Zafer Yılmaz yönetirken yardımcılıklarını Altuğ Köselerli ve Polat Parlak yaptı. Temsilcimiz parkede Erick Neal, Doğukan Sönmez, Muratcan Esen, İbrahim Yıldırım ve Caner Ercan ilk beşiyle başladı. dokuz gün önce Basketbol Süper Ligi'ne alınan Lokman Hekim Fethiye Belediyespor'da transfer edilen iki oyuncunun lisansı yetişmediği için yabancı olarak sadece Erick Neal sahada yer aldı. Fethiye Belediyespor istediği tempoda oynanan maçta Erick Neal ile farkın açılmasını önlemeye çalıştı ancak maç sonunda yorulunca fark otuz yedi sayıya yükseldi. Erick Neal ve Caner Ercan ikilisinden gelen sayılarla Lokman Hekim Fethiye Belediyespor dördüncü dakikası on bir yedi önde geçti. Onur Alp Bitim'in ikinci üçlüğüyle iki dakika sonra Pınar Karşıyaka skoru on beş on üç lehine çevirdi. Karşıyaka Metecan Birsen'in on sayı attığı ilk periyodu yirmi dört yirmi galip bitirdi. İlk periyodun başlarında sakatlık geçiren Tony Taylor ikinci çeyrekte sahaya döndü. Pınar Karşıyaka düşüş tempoda oynanan periyodun beşinci dakikasında skoru otuz dört yirmi sekize getirdi. Fethiye Belediyespor hücumda zorlanırken Karşıyaka ilk yarıyı kırk dört otuz beş önde bitirdi. Üçüncü çeyreğin ortalarında fark on beş sayıya çıktı. Son bölümde Karşıyaka hücumda tamamen düzenden vazgeçince periyot on bir farkla son buldu. Dördüncü periyodun başında Karşıyaka tempoyu artırıp sekiz dakika kala on dokuz sayılık fark yakaladı. Son bölüm tamamen antrenman temposuna dönüştü. Son dört dakikaya yirmi üç farkla önde giren Karşıyaka karşılaşmayı doksan iki elli beş kazandı.